Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Adobe Premiere Pro C C iki bin on yedi programıyla Automate to Sequence, yani diziyi sıralamayı otomatikleştiriyoruz. Burada kullanacağımız resimleri, videoları belli bir sıraya alıyoruz. Belli aralıklarla oynamasını sağlıyoruz. Bunun örneğini size daha net anlaşılması için şöyle göstereyim. Örneğin ben burada resimlerden bu işlemi yaptım. Dikkat ederseniz resimlerin geçiş süreleri her birisi aynı değil. Şöyle tekrardan baş alayım. Yeniden görün. E, şöyle oynatıyorum. Bazıları hızlı, bazıları daha yavaş. Yani daha çok bekliyor. Dikkat ediyorsanız bu sıralamayı biz markerlar vasıtasıyla kolay bir şekilde yapıyoruz. Şimdi ben burayı kapatıyorum. Tekrardan programımızı açıyoruz. Burada yeni bir sekans oluşturacağız arkadaşlar. Şöyle sağ tıklayıp New Item kısmından sekans diyoruz. Yeni bir sekans seçili zaten. Buradan oluşturuyoruz. Şimdi biz burada markerlarımızı ekleyeceğiz. Şu anda en baştayız. Bir tane marker ekliyoruz. Add marker diyor. Dikkat ediyorsanız üzerine geldiğim zaman. Yine biz bu işi faremizin sol tuşuyla yaptığımız gibi e, M harfiyle de Manisa'nın M'si zaten yanında gözüküyor. Dikkat ederseniz şöyle gelince gözüküyor. O şekilde tıklıyoruz. Şimdi buraya bir tane marker attım ben. Şöyle az bir şey ilerliyorum. Bir tane daha atıyorum. Az bir şey ilerliyorum. Bir tane daha atıyorum. Şöyle şu alanı biraz büyütelim. Daha net görün. Bunları hatta biraz yakınlaştıralım. Yine faremizin sol tuşuyla bu ayarlamaları yapabiliyoruz demiştik. Yine şöyle atıyorum ben. Bu işlemi tabii hassas ayarlama yapmak istiyorsak şayet klavyemizdeki sağ ok tuşuyla da bakın şu anda ben gidiyorum. Oradan giderek şöyle istediğim noktaya markerlar atabiliyorum. Aralarını kendim belirliyorum. Tabii biz bu işlemi hem müzikte hem de normal boşken yapabiliyoruz. Yine bu uygulamayı resimlere yapabildiğimiz gibi videolara da yapıyoruz. Onu sizlere göstereceğim. Şimdi böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi bu markerlara göre ben resim ekleyeceğim. Onu resmi şuradan sağ tıklıyorum. Import diyorum. Buradan şu manzara resimlerimizden seçelim. Evet, bunları seçtik. Şimdi biz burada şöyle biraz açalım. Şurayı da şu kısımdan burada icon view diyor, ikon görünümü diyor. Biz bunu şuradan ayrıntılar görünümüne de alabiliriz. Biz burada bunları klasörün içerisine de alabiliriz. Veya bu şekilde yapabiliriz. Nasıl istersek. Örneğin ben burada şuradan tamamını seçiyorum. Daha sonra kontrol C diyerek şu sekans kısmını çıkartıyorum. Çünkü onu buraya alamayız. Şimdi şurada gördüğünüz Automate to Sequence diziyi otomatikleştir diyor arkadaşlar. Bunu biz tıkladığımız zaman yeni bir sayfa geliyor. Burada yine Automate to Sequence başlıklı bir sayfa geliyor. Burada bizim Selection Order ve Sort Order diye iki tane seçeneğimiz var. Biz burada seçim sırasına göre Buraya şu alt e, zaman çizgisine bu resimlerimizi alacağız. Diğer sort order'da arkadaşlar sıralamayı nasıl yaparsak ona göre alıyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş diye gidersek ona göre alıyor. Seçim sırasında da örneğin ben birinde birinciyi seçtim, dokuzu seçtim, yediyi seçtim, bir, ikiyi seçtim. O şekilde atıyor. Yine bir alt kısmına indiğimiz zaman placement kısmında arkadaşlar şu gördüğünüz kısımda yine Unnumbered markers diyor. Bunu markerlara göre ayarla diyor. Diğerinde de sırayla ayarla diyor. Buradan yine metot kısmından overwrite edit, insert edit. Burada yeni oluştur diyor veya mevcudu düzenle diyor arkadaşlar. Üzerine yaz diyor. Yine şu kısımda biz burada use in out range. Bunun seçili olmasına dikkat ediyoruz. Yine ignore options seçeneklerinde de videoyu devre dışı bırak, müziği devre dışı bırak gibi seçenekler var. Bunlara fazla takılmıyoruz. Biz sadece bu işte kullanacağımız alanı bilmemiz çok önemli. Çünkü Adobe Premiere gerçekten çok detaylı bir program arkadaşlar. Her şeyini bir çırpıda öğreneceğim derken hiçbir şey de öğrenemeyebiliriz. Şu anda bize lazım olan yerlerini özellikle e, pratik bir şekilde öğrenmekte fayda var. Şimdi ben buradan OK dediğim zaman gördüğünüz gibi burada şöyle biraz daha açalım net gözüksün. Şimdi dikkat edin. Burada her marker'ın olduğu noktaya bir tane resim attı. Bunların geçişi mesela şu daha yavaş olacakken bu hızlı olacak. Şöyle oynatıyorum. Evet, bu şekilde oynuyor. Şimdi burada yine bizim dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar, şuradaki marker ekledikten sonra resimleri atacağımız zaman şu cursor'ün en başta olması lazım. Çünkü bunu mesela ben şuraya eklediğim zaman veya yapalım. Ben şimdi şurayı seçiyorum. Delete diyorum. Şimdi cursor'ümü de buraya koydum. Burada. Tekrardan ben aynı işlemi buradan e, yapacağım. E, buradan tabi arkadaşlar tabi unutmadan onu da söyleyeyim. Yine biz bu işlemi şuradan yapabildiğimiz gibi Automate to Sequence kısmına klip kısmından, klip menüsünden yine Automate to Sequence buradan da yapabiliriz. Yine aynı penceremiz geldi. Buradan da bu değişikliklere hiç oynamıyoruz. OK dediğimiz zaman dikkat ediyorsanız bizim bu cursor'ümüzün olduğundan sonraki bir tane marker'dan başlıyor ve ileriye doğru devam ediyor. Şöyle biraz yine küçültelim. Tekrardan başka bir şey göstereyim. Yine biz bu markerları arkadaşlar daha önce de anlatımlarda söylemiştim. Şöyle faremizin sol tuşuyla biz bunları istediğimiz noktaya da taşıyabiliyoruz demiştik. Böyle yakınlaştıralım biraz.
Yine bunun üzerindeyken sağ tıkladıktan sonra Clear All Markers diyerek tamamını da tek çırpıda silebiliyoruz. Şimdi biraz e, yine şu alanı biraz büyütelim. Şöyle alan daraltması yapalım. Şunu buraya alalım. Bunu da buraya alalım. Şimdi burada yine eklediğimiz zaman dikkat edin. E, pardon, tabi baş alacaktık. Size söylüyoruz, kendimiz yapmıyoruz. E, burada şu alana bir iki marker da ekleyelim. O geçişi farkını size göstermek istiyorum. Mesela bunu arkadaşlar nerede kullanabiliriz? Intro tarzı çalışmalarımızda gerek videoda gerek resimde gerçekten çok güzel olur. Geçişler hızlı bir şekilde özellikle olduğu zaman güzel olur. Evet, bunu elle yapabiliriz ama böyle e, herhangi bir çalışmada onu da kaydettiğimiz zaman e, ilerleyen zamanlarda bize büyük kolaylık sağlar. Şuradan bakalım. Buradan yine Automate to Sequence geliyor. Ben mi göremedim orada, niye olmadı bilmiyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu sefer e, burada attığımız markerlara göre yaptı. Şöyle biraz alanı büyütelim. Her birinin e, hizasında bir tane resmimiz var. Oynatıyorum. Gördüğünüz gibi bu hızlı bir şekilde geçti. Bu şekilde biz hızını da kendimiz ayarlayarak e, gerçekten güzel çalışmalara imza atabiliriz. Peki burada başka neler yapabiliriz? Diyelim ki burada çok yoğunlukta resimler var. Biz bunun her birisini seçmek durumunda kalıyoruz. Buna şöyle bir kolaylık yapabiliriz arkadaşlar. Şurada New Bin yazılı olan klasör seçeneğine bir defa tıkladıktan sonra örneğin ben buna diyorum ki Pro dersler bir ya da köy diyelim. Köylerimiz çünkü o resimler. Evet. Şu anda ben bunu yazdıktan sonra şöyle resimlerimi seçiyorum. Bunları sürükleyip bunun içerisine bırakıyorum. Şöyle bıraktım. Şunları da bırakıyorum. Bunları da bıraktım. Şu anda köy olarak var. Peki ben şuradaki resimleri siliyorum. Biz bunu klasör olarak aynı işlemi yapabiliyor muyuz? Evet, yapıyoruz. Onu söylemiştim. Şöyle biraz ilerleyelim. Buralara peş peşe atalım diye ben biraz daha ekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde şöyle hatta bir geriye daha alalım. Çift tıklayınca da bu panel açılıyor. Ona da dikkat ediyoruz. İptal diyelim. Evet, ona denk geldi. Yani şunun üzerine denk geldiği yerde ben fareme tıkladığım an orası açılıyor. Şimdi bu şekilde yaptık biz.
Bayağı bir sık yaptık. Şimdi aynı işlemi biz klasördeyken de yapabiliyoruz arkadaşlar. Dikkat edin, ben burada köy resimlerim var. Tek tek uğraşmıyorum. İçindeki düzenlemeyi, sıralamayı yaptım diyelim. Buradan ben buna tıkladıktan sonra yine şuradan Automate to Sequence kısmına tıkladığım zaman aynı penceremiz yine geliyor. OK diyorum. Dikkat ettiğiniz gibi ben yine hata yaptım. Kıvırmayacağım. Tekrardan başa alıyorum. Çünkü şunu başa almamız lazımdı. Söylediğim gibi size söylüyorum ama ben de bazen arkadaşlar inanır mısınız heyecanlanıyorum. Anlatırken hani o yüzden de hatalar oluyor. Şimdi burada başa aldık, tekrardan aynı işlemi yine yapıyoruz. OK diyorum. Buraya kadar geldi. Şimdi ben buradan bunu buraya alıyorum. Tekrardan aynı işlemi bir daha yapıyorum. Bir daha geldi. Yani aynı resimleri bir daha atmış oldum. Yine buraya geldi. Bunu da bu şekilde attım. Böyle çoğaltabiliriz bu işlemi. Şimdi en başa alıyorum ve oynatıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi gerçekten söylediğim gibi hızlı intro tarzı uygulamalarda bizim işimizi çok kolaylaştıracak bir seçenek arkadaşlar. Şimdi müzikle ilgili nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Örneğin ben şuradan oynat tuşuna bastıktan sonra elimi Manisa'nın M harfine götürüyorum. Veya şuraya geliyorum, fark etmez. Buraya tıklayabilirim. M harfine tıklayabilirim. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Camtasia Studio ile ben bu yakalamayı yaptığım için ben burada bu çalan müziği duyuyorum ancak biliyorum ki sizler duymuyorsunuz. Dolayısıyla o tempoya göre resim değiştirme işlemini nasıl yaptığımızı siz tam olarak anlamayabilirsiniz. Ama ben şunu söylüyorum. Mesela burada şu alanlar vurgu alanları, yani ritmin yükseldiği alanlar. Buralara biz bunu getirip böyle böyle de yapabiliriz. Böyle mesela bu yüksek alanlarda bunu yaptığımız zaman resmimiz tam bu noktada değişecek. Bu şekilde de yapabiliriz. Şimdi ben tekrardan bunu siliyorum. Yine bu otomatik sekans kısmında arkadaşlar videolarımızda da benzer uygulamaları yapabiliyoruz. Orada size göstermek istediğim bir şey var. Yine şuradan import dedikten sonra videolarımızı ben alıyorum. Evet, videolarımız burada. Bunları da aynı resimde olduğu gibi örneğin şöyle bir klasör oluşturup P R bir diyelim. Bunları da bunun içerisine atabiliriz. Yani burası yoğun olduğu zaman bu kategori şeklinde de bunları ayırabiliriz. Bunu böyle içerisine bırakıyoruz. Evet, şu anda biz burada marker atacağız. Marker attığımız zaman arkadaşlar size iki şey göstermek istiyorum. Orada önemli olan, şöyle biraz ilerliyorum. Bir saniyede buraya bir marker atıyorum. üç saniyede bir marker. Şöyle Atalım. Bir de şöyle uzun bir mesafeye atalım. Bu size göstermek istediğim bir şey var. Şimdi bunları attık. En başa aldım ben cursörümü ve burada buraya gelip tekrardan Automate to Sequence kısmına tıklıyorum. Buradan OK dediğim zaman şimdi dikkat ettiniz belki de burada şu aralar boş. Bu ne anlama geliyor? Arkadaşlar burası bizim bu videomuz attığımız marker'ın arası kadar değil uzunluğu. Bu bu anlama geliyor. Dolayısıyla aralar boş kaldı. Şöyle biraz yakınlaştırıyorum. Şu gördüğünüzde mesela bizim bu videomuz normalde bakın ne kadar oynayacak. Evet. on üç saniye. on üç saniye. Şimdi bu videomuz hangi video bu? on üç numaralı video. Evet, on üç numaralı videoya biz şöyle gittiğimiz zaman sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum. on üç on üç. Bunu tam oynatmış. Burada da e, tabii ben daha uzun diye düşünmüştüm, değilmiş. Burada da şunu söylemek istiyorum. O madem yapmadı ben size söyleyeyim. Burada da diyelim ki bizim videomuz on beş saniye. Ama biz burada marker'ı yakın attık. Yani önen veya yapalım. Şöyle tekrardan ben burayı siliyorum. Şöyle bu araya bir marker atalım. Birkaç tane. Bu şekilde attık. Şimdi tekrar aynı işleme ben geri geliyorum. Seçiyorum ve OK diyorum. Tabi yine aynı hatayı yapıyoruz. Ne gariptir. Kontrol Z ile yaptığım işlemi geri alıyorum. Şu cursörü başa alacağız arkadaşlar. Yapıyorum. OK diyorum. Evet. Burada dikkat ettiğiniz gibi arkadaşlar bizim markerımız neredeyse videonun boyutunu orada kesiyor. Bu böylelikle de aynı zamanda otomatik bir kesme işlemi uyguluyor. Şu anda mesela sıfır yirmi salisede gördüğünüz gibi şöyle oynatalım. Bu şekilde otomatik olarak da videomuzu kısaltarak bizim istediğimiz noktalarda videoya da müdahale etmemizi sağlıyor. Gerçekten hem normal e, projelerde hem de söylediğim gibi hızlı olması gereken intro olur bu. Gelin damat e, çalışmaları olur, düğün klipleri olur. Onlar da bize büyük kolaylık ve güzellik sağlayacak bir uygulama arkadaşlar. Adobe Premiere Pro C C iki bin on yedi programıyla Automate to Sequence otomatik sıralama uygulamasını nasıl yapıyoruz göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de her zaman olduğu gibi bana olan desteğinizi esirgemez. Abone olup beğeni butonuna basarsanız çok memnun olurum. Hepinize iyi günler.